Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Uzun bir zamandan sonra. Ee, neden uzun bir süredir video gelmiyordu? Çünkü anlatacak bir şey yoktu. Bir de benim telefonum maalesef sıfırlanmak zorunda kaldı. Sentezleyicileri kur, ayarları yeniden yapılandır falan derken içerik üretme işi iyice yattı. Bugünkü videomuzun konusu Piper Neural T T S. Piper Neural T T S güncellendi. Hemen bugün sizlerle Piper Neural T T S'nin yeniliklerine bakalım arkadaşlar.
N V D A menü. T R Voca Sonata Voice Manager beş bölü on altı.
İsmi artık Piper Neural T T S değil, Sonata Neural Voices olarak geçiyor. Şimdi girelim buraya.
Sonata Voice Manager iletişim kutusu. Kontrol sekmesi. Installed sekme sayfası seçili bir bölü beş.
Ses yükleme mantığı yine aynı şekilde.
Download sekme sayfası seçili iki bölü beş. Language seçim kutusu kapalı.
Şimdi buradan
Açık. C, C, D, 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 I, I, F, F, G, G, U, I, I, K, L, N, N, P, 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 R, R, S, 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 Tur, U, R, Turkish, Turkey, T R T R, Türkçe otuz beş bölü otuz yedi.
Türkçeyi seçelim.
Sonata Voice Manager iletişim kutusu. Kontrol sekmesi. Available Voices liste. F iki, Quality, Medium bir bölü üç.
Evet. Defki, Fahrettin, Fahrettin Sadıç'ın sentezleyicisi, Fettah Pınar isimli ee, <clears throat> kullanıcının sentezleyicisi.
Fahrettin, Fettah, F iki, Preview grup. Konuşma modu, isteğe bağlı. Konuşma modu, kapalı. Konuşma modu, bipleme. Konuşma modu, konuş, da, da, ref, kapa, masa üst, neve, te, aya, ne, konuş, ko, d, s, k, I, S, S, N, D, D, I, K, I, B, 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 D, konuşma mod, bipleme ona, kapa, biple, kon, iste, tamam, masa, konuşma modu, kapalı, konuşma modu, konuşma, neve, a, bu, sona, son, dal, language, Turkish, available, vo, Fahrettin, quality, F iki, P, da, P, konuşma modu, kapalı.
Bir saniye arkadaşlar. Hı. Tamam. Dinleyelim örneğini bir.
Gökkuşağı, güneş ışınlarının yağmur damlalarında veya sis bulutlarında yansıması ve kırılmasıyla meydana gelen ve ışık tayfı renklerinin bir yay şeklinde göründüğü meteorolojik bir olaydır.
Evet, bu şekilde bir örneğe sahip. Şimdi indirelim.
Ee, arkadaşlar size bir sürprizim daha var. Ee, artık Piper Neural T T S Android'de de çalışıyor. Hemen gösteriyorum. Bir saniye. Bakın.
Talkback açık. Talkback menüsü. Ekranı gizle. Talkback ayarları. Metin okuma ayarları.
Gördüğünüz gibi. Ee, Piper Neural T T S Android'de de var. Girelim bakalım.
Pop. Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor Piper Neural T T S D F K.
Ee, sadece Defki sesini mi kullanabiliyoruz? Hayır. Fahrettin sesi de var ama maalesef Fettah sesi yok.
Ali.
Ee,
Sıfırla düğme. Çal düğme.
örneği de şu şekilde.
Bu, yeni nesil K L'yi kullanan bir metinden konuşmaya motorudur.
Bu birazcık yavaş tepki veriyor. Sanki internetten sentezleme yapıyormuş gibi ama internetsiz de çalışıyor.
yüzde yirmi,
Ses perdesi değişmiyor.
yüzde yüz,
Bakın.
yüzde sıfır, kaydırma çubuğu.
Play Store. Sistem başlatıcı adlı pencere.
Mesaj, Telegram, on dokuz sohbetten yedi
Play Store.
Pardon.
bin yirmi dokuz yeni mesaj. Sıfırla
Sıfırla diyorum.
yüzde on beş,
on beş.
yüzde yüz,
Normalde konuşma hızı hızlandırılıyor veya yavaşlatılıyor ama buradan değil.
yüzde sıfır, sıfırla
Ayarlarına girmemiz lazım. Bir saniye.
Piper Neural T T S D F K.
Hı.
Next Gen Kaldı T T S liste dışında. Speed bir virgül sıfır. yüzde yirmi. yüzde yüz. Kaydırma çubuğu.
Evet. Konuşma hızını hızlandırdık.
Bu yeni nesil Kali'yi kullanan bir metinden konuşmaya motorudur. Düzenleme kutusu kez input your text here. Metni düzenlemek için iki kez dokunma, uzun basmak için iki kez dokunma ve basılı tut. Mesaj, Telegram, on dokuz sohbetten yedi bin yetmiş yeni mesaj.
Yalnız bu şekilde güzel olmuyor. Tıpkı Google Metin okuma gibi kelimeleri yutarak okuyor.
Reset düğme. Metin temizlendi.
Evet, konuşma hızını eski haline geri çevirdik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi de Fahrettin sesine bakalım. Bir saniye. Pardon.
Esberg. Piper Neural T T S Fahrettin.
Normalde birinden birini seçmeniz gerekiyordu ama İlker abi sayesinde artık ikisini de kullanabiliyoruz.
Tamam düğme. Tercih edilen motor.
Bu arada birazcık geç geçiş yapıyor seslere.
Etkinleştirmek için.
Bu da internet
Piper Neural T T S Fahrettin kullanılıyor.
Bu da internet kullanıyormuş gibi geç tepki veriyor birazcık.
Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor, Piper Neural T T S Fahrettin, listede, metin konuşma çıktısı adlı pencere.
Bakın ben dokunduktan kaç saniye sonra tepki verdi. Bir iki üç saniye sonra tepki verdi.
Mes Tercih edilen motor, Piper Neural T T S Fahrettin.
Bakın yine aynısını yaptı.
Dil, Türkçe.
Bakın ben dokunduktan bir ya da iki saniye sonra konuştu.
Sıfırla, düğme. Çal, düğme.
Bir saniye sonra konuşuyor.
Bu, yeni nesil K D kullanan bir metinden konuşmaya motorudur.
Çünkü nöral bir ses ve nöral bir sesin hemen tepki vermesini bekleyemeyiz.
Yüzde on beş. Yüzde yüz. Yüzde sıfır. Sıfırla.
Bence ses perdesinin değişmemesi çok iyi
Yüzde
Telefon.
olmuş. Çünkü iğrenç oluyor. Birazdan da göstereceğim zaten.
Daraltıldı. Uygula. Tercih edilen motor, Piper Neural T T S Fahrettin.
Buna da Talkback menüsünü okutturalım.
Talkback menüsü. Sesli geri bildirim açık. Ekranı gizle. Talkback ayarları. Metin okuma ayarları.
Evet. Şimdi bunu da konuşma hızını hızlandıralım.
Yüzde yirmi dokuz. Yüzde yüz kaydırma çubuğu.
Bakın hızlandı.
Reset düğme. Metin temizlendi. T F M R Talkback kapalı.
Evet. Şimdi devam edelim. Bakalım. Bir saniye.
Konuşma modu, kapalı. Konu, hayır düğmesi.
Ha, N V D.
Son, Preview grup. Preview düğme. Download, download fast variant.
Bir de bunun Fast diye bir versiyonu çıktı. Bu biraz daha hızlı tepki veriyor normal versiyonuna göre.
Downloading fa yüz,
Yalnız Fettah sesinin Fast versiyonu yok.
yüzde on bir, yüzde yirmi bir,
Sadece Defki ve Fahrettin seslerinin Fast versiyonları var.
yüzde otuz bir,
Fettah sesi seçiliyken download fast, fast variant dese bile, oraya bassanız bile bir şey olmayacak, indirmeyecek.
Yüzde kırk bir.
Evet, indiriyor.
dokuz dakika otuz dokuz saniye. Kaydı durdur. Resim.
Download failed iletişim kutusu cannot download fast variant of the voice T R T R medium. Please check your connection and try again.
Allah Allah.
Tamam düğme. Masa, başlat, ma, Neveda, yeniden ba-, sona, masa, üstü liste.
Bir dakika. N V D A'yı yeniden başlatalım.
N V D A açılıyor. Lütfen bekleyin.
Hemen yüksek kaliteli yerden sesine geçti.
N V D A tamam ara mes ara önümüz aç tamam ara masa üst yazılan karakterleri seslendir. Kap D N N V T A V sona so download lang Turkes I V L Fahrettin K download fast ref da don yüzde bir, yüzde on bir, yüzde yirmi bir, yüzde otuz iki, yüzde kırk iki, yüzde elli üç, yüzde altmış dört, yüzde yetmiş dört, yüzde seksen dört, yüzde doksan.
Evet. Evet, indirelim. Bu sefer sorun çıkarmıyor.
Voice download edile, hayır, sona, Preview Group, Available, Fahrettin, Preview Group, Pre, konuşma modu, isteğe bağlı.
Tamam. Hayır diyoruz. Bunu da örneğin dinleyelim bir.
Konuşma modu, kapalı.
Bir saniye.
Konuşma modu, bipleme. Konuşma, N V T A, N, kon, D, S, konuş, S, yazı alanı, D, S, H, S, N, D, D, I, K, B, B, D, S, konuşma mod, bipleme, konuşma onay kutusu, isteğe, tamam düğmesi, masa
Hı.
konfigüra, N V T A, sona, down, language, Türk, I, V, L, Fettah, Fahrettin, Preview, konuşma modu, kapalı.
Gökkuşağı, güneş ışınlarının yağmur damlalarında veya sis bulutlarında yansıması ve kırılmasıyla meydana gelen ve ışık tayfı renklerinin bir yay şeklinde göründüğü meteorolojik bir olaydır.
Evet, bu da aynı metni okuyor. İndir diyelim. İniyor şu anda. Biraz yavaşladı.
Talkback. M- İptal. Metin okum. Metin. Me- tercih edilen motor. Elnur T T S. Ayarlar. Ayarlar. Konuşma kalitesi. Türkçe. Varsayılan ses. Faruk. Emel.
Ayarlar. Ses seçin üst. İşaretli. Fahrettin. Faruk.
Ayarlar.
Bakın Elnur T T S'deki bu iki ses Piper T T S'de de var. Ama gerçek sesleri ee, hem bilgisayarda hem Android'de var gerçek sesleri artık. Yani Fettah sesi Elnur T T S'de olmadığı için.
Konuş, da, Download, Leng,
Onu Android'de kullanamıyoruz. Yakında Piper T T S'nin Türkçe Fettah sesi de belki yayınlanır.
Turkes, I V, Fettah, Pire, konuşma modu, kapalı.
Bir saniye.
Konuşma, Fahrettin, download, fa, do, yüzde,
Fast versiyonunu da indirelim.
yüzde on bir, yüzde yirmi bir, yüzde otuz bir, yüzde kırk iki, yüzde elli iki, yüzde altmış üç, yüzde yetmiş üç, yüzde seksen üç, yüzde doksan, Sol, Voice Download iletişim, Sonata Voice Manager iletişim, Fettah, Quality, Preview Group, konuşma modu, kapalı.
Evet. Bitti. Bunu da örneğin dinleyelim.
Gökkuşağı, güneş ışınlarının yağmur damlalarında veya sis bulutlarında yansıması ve kırılmasıyla meydana gelen ve ışık tayfı renklerinin bir yay şeklinde göründüğü meteorolojik bir olaydır.
Bilmem fark edecek misiniz? Bakın. Fettah sesi gökkuşağı dedikten sonra nefes alıyor.
Gökkuşağı, güneş ışınlarının yağmur damlalarında veya sis bulutlarında yansıması ve kırılmasıyla meydana gelen ve ışık tayfı renklerinin bir yay şeklinde göründüğü meteorolojik bir olaydır.
Evet.
Kon, download standard variant, refresh, down,
Bunun sadece standart versiyonu var. O yüzden indiriyoruz.
downloading voice T R T R Fettah Medium iletişim kutusu.
Fast versiyonu olsaydı onu da indirirdim tabii.
Yüzde on bir, yüzde yirmi bir, yüzde otuz bir, yüzde kırk bir, yüzde elli bir, yüzde altmış bir, yüzde yetmiş bir, yüzde seksen bir, yüzde doksan bir. So, Sonata Voice Manager, P, da, ref, kapat düğmesi, masaüstü.
Evet. Kapat diyelim. Şimdi sentezleyici olarak seçelim.
Sentezleyici seçim iletişim kutusu, sentezleyici, seçim kutusu Nuance Vocalizer Expressive bir nokta bir kapalı, Nuance Vocalizer beş nokta beş, Nuance Vocalizer Expressive iki nokta iki, Sonata Neural Voices.
Bakalım hangi sesle karşılayacak bizi.
Masaüstü liste N V D A dokuz bölü on dokuz.
Evet, Fahrettin sesiyle karşıladı.
N V D A menü. Tercihler alt menü. Ayarlar bir bölü yedi. N V D A ayarları genel normal konfigürasyon iletişim kutusu kategori liste genel bir bölü elli dokuz. Konuşma iki bölü elli dokuz. Konuşma özellik sayfası sentezleyici G P yazı alanı sağ tokunur çok satırlı Sonata Neural Voices değişti düğmesi ses seçim kutusu Fahrettin Teritere Medium kapalı.
Eskiden Fahrettin T R T R diyordu. Şimdi artık Fahrettin T R T R Medium diyor.
Konuşucu seçim kutusu fast kapalı.
Evet, konuşucu bölümünde kaliteler görünüyor. Fast.
Standart.
Standart. Ben standartı kullanacağım.
Ses seçim kutusu. Fahrettin T R T R Medium. Kapalı.
Defki'yi de aynı şekilde o şekilde ayarlayalım.
Defki T R T R Medium. Konuşucu. Seçim kutusu. Standart. Kapalı.
Tamam.
Sesi.
T T R T R Medium. Konuşucu. Seçim kutusu. Standart. Kapalı.
Zaten bunun k- standart kalitesi var bir tek.
Speaker. Seçim kutusu. Default. Kapalı.
Keşke bunun da birden fazla spikeri olsaydı. Diğer dillerde olduğu gibi. İngilizce'de falan var. Kazakistan Türkçesinde var. İspanyolca'da var. Falan. Ukraynaca'da var.
Hız. Tırdır. Otuz. Hız artırı.
Normalde ee, varsayılan konuşma hızı elli idi. Ee, otuz normale düşmüş artık.
Ses seviyesi. Tırdır. Diz.
Yüzde kullanıyorum ben.
Ses perdesi. Tırdır. Elli.
Çünkü bu bilgisayarın hoparlörü baslı değil. Bas yapsaydı biraz daha azaltmam gerekirdi. Ses perdesinin neden ee, değişmemesi iyi demiştim. Çünkü bakın.
Elli.
Bakın inceltince
Seksen sekiz, seksen.
bakın
Bu ses cele, ses perdesi, tırdır, is.
bebeğe döndü.
Doksan.
Elli dört. Elli üç.
Ey, bakın. İşte bu yüzden ses perdesinin değişmemesi iyi olmuş dedim.
Otuz bir, otuz üç, Kırk altı. Kırk dokuz. Elli.
Hı.
Moises Cale. Tırdır. Elli.
Bunu yirmi yapalım.
Kırk sekiz. Kırk yedi.
Çünkü en iyi şekil bu şekilde.
Otuz. Yirmi yedi. Yirmi iki. Yirmi. Vent Cale. Tırdır. Elli beş.
Bunu elli dört yapalım.
Elli dört. M S W. Tırdır. Elli.
Bunu kırk altı yapalım.
Kırk sekiz. Kırk altı. Destekleniyorsa konuşma dilini otomatik olarak değiştir. Onay kutusu işaretli değil. İmla seslendirme düzeyi.
Evet.
Masaüstü. Liste.
Bu şekilde.
Kamera. Mesajlar. Chrome. WhatsApp. Kaydı durdur.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.